Bu top. Parkta neşeyle oynayan çocukların sesleri geliyordu. Kerem, arkadaşı Can ile kum havuzunda oynuyordu. Birlikte kumdan tepecikler yapıyorlar. Sonra onları hop yıkıyorlar. Tekrar yapıyorlar ve tekrar yıkıyorlardı. Tepecikleri yıktıkça Kerem ile Can kıkır kıkır gülüyordu. O da ne? Bir top. Hopla hopla yanlarına kadar geldi. Hop parlıyordu. Kerem topu gördü ve kumla oynamayı bıraktı. Parıltı top bugün Kerem'le oynamak istiyordu. Kerem parıltı eşyalar görünce gözlerini onlardan alamaz ve onlarla oynamak isterdi. Kerem ellerini uzatınca top hop kaçıverdi. Kerem hemen ayağa kalkıp topa doğru koştu. Can arkadaşına seslendi. Kerem bekle beni ben de geliyorum. Parıltı top hop diye baştaki bankın üzerine ıspadı. Kerem de bankın üzerine çıktı. Parıldığı top yuvarlanıp bu sırada o kaydıran altına saklandı. Kerem topun peşinden kaydıran altına girdi. Emekleyerek topu almaya çalıştı. Tam topu yakalayacaktı ki top o diye yuvarlandı. Can topu buldu. Ama top o zıplayarak yine uzaklaştı. Kerem üzgün bir şekilde parkta koşup topu aramaya devam etti. Kerem sevinç içinde ellerini çırparak topun peşinden koşmaya başladı. Top yine gözden uzaklaştı. Parıltılı top saklanmayı çok seviyordu. Çocukların bulamayacağı bir yere gizlendi. Ama nereye? Kerem ve Can tekrar bankın üzerine kaydıran altına, çekilen arasına baktılar. Parıltılı top hiçbir yerde gözükmüyordu. O sırada parıltılı top saklandığı yerden hop çıktı. İki arkadaş heyecanla topu takip etmeye başladı. Harıltı top hop ileride koşan çocuğun yanına gitti. Çocuk topu eline aldı ve birlikte oynayalım mı diye Kerem ile Can'a seslendi. Kerem ile Can yeni arkadaşlarıyla top oynamaya başladılar. Parıltı top çocukları bir araya getirdiği için çok mutluydu.